Çeviriyor. Ya benim kızım gülüyor muymuş anneciğine? Annem, sen gülüyor mu anneye? Sen gülüyor musun anneye? Sen anneyi özledin mi? Özledin sen anneyi. Ya ben seni babayım annem. Ya suratını yiyeceğim senin ya. Uyumamış bu saatte. Anneyle uyumayı mı bekliyorsun sen? Yerim ben seni annem. Küçük suratlım benim. Oh, masaj yapıyoruz. Oh, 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 oh. Lili, Lali. Bir de mırlıyormuş o. Bir de mırlıyormuş annesini. Çok özlemiş annesini. Çok özlemiş annesini o. Çok özlemiş. Bebeğim. Küçük suratlım Allah'ım başa bak şunun burnuna bak ya. Ya şunun bıyıklarına bak. Benim deli kızım benim benim. Deli kıskanç kızım benim. Kıskanç kızım benim. Bak bak bir de gülüyor bak bak. Bak bir de gülüyor annesine bak bak bak. Annesine nasıl gülüyor ya. Ya sen anneye nasıl gülüyorsun öyle ya. Ya ben yiyeceğim suratını senin ama ya. Yiyeceğim suratını ya. Allah'ım ya gülüyormuş annesine. Annesine nasıl gülüyormuş ya. Lalim. Anne. Lila. Oh, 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 oh. Cici, cici, cici. Ya şunun gülüşüne bak ya, gülüşüne bak ya. Nasıl gülüyor annesine ya. Ya annesine nasıl gülüyor ya. Oh, oh cicim benim, oh lelim. Oh lelim benim. Cici, cici. Anne senin patilerin nerede patilerin? Burada mı? Ha, burada mı? Ay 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 ne güzel patileri varmış onun. Anne. Hani sevsin mi anne seni yine? Böyle mi seveyim anneciğim? Tamam. Tamam anneciğim, böyle seveyim. Hop, böyle sevelim annesini. Tamam. Cici. Cici. Patiye bak patiye patiye. Patişlerine bak şunun patişlerine. Şunun patişlerine bak. Bir de gülüyormuş annesine. Sen anneye gülüyor musun? Sen masaj mı istiyorsun bu saatte? Masaj istiyorsun bu saatte. Bir de gülüyorsun anneye. Şuna bak nasıl gülüyor annesine ya. Masaj istiyormuş bu saatte annesinden ya. Kıyamam ben sana ya. Bebeğim benim, bebeğim o, bebeğim, bebeğim. Küçük suratlım, küçük burunlum, küçük ağızlım benim.